Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S bir altıya devam ediyoruz. Öbürkü videomuz ne olsun? C S bir altıdan başka yani Max Payne gibi oyunlar. Hikaye oyunları olabilir. Savaş oyunları olabilir. İstediğiniz oyunu yazınız. Arkadaşlar bıçağım nasıl? Bıçağı da daha öne çıkardım. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Bu biraz inceleyin. Tamam, neyse. Vurma efekti de böyle. Yine bir şey değişmiyor. Aynı. Sadece desen farklı. Tünelden geliyoruz. Pusu var. Bomba geldi. Oo, çok güzel bomba attı. İzleyici modundayız şu an. Ee, tünel bitti galiba. Öbürkü videomuzun konusu Max Payne bir olsun bence. Sonra Max Payne ikiden devam ederiz. Arkadaşlar neden böyle eski oyunları oynadığımı sormayın çünkü bilgisayar eski bilgisayarımdan oynuyorum. Yeni bilgisayarım hazırlı. Eskiden oynuyorum şu an. Tünele gelin, yardıma, yardıma gelin.
Nasıl? Bıçak. Neyse. Adam geliyor mu bakayım ben. Tünel yok. Gel. Yok. Bu tur, bu turu verdik. Adam mı? Turu verdik, turu verdik. Kesin verdik. Arkadaşlar yeniden söyleyeyim, beni azarlamayın. Ee, video kalitesi kötü, anlatışım kötü diye. Daha yeni başlıyorum. O tünel dur. Ee, gün... Arkadaşlar bandicamı açamıyorum. Sıkıntı var. Ondan video kalitesi biraz da düşüyor oradan. Telefondan çekiyorum. Öbürkü ee, şey öbürkü videomuzda Max Payne olacak. Başka bir server bulmaya çalışıyorum ama yok. Ee, günde toplamda iki tane video atacağım. Atacağım. Ee, Sesi zaten duyamıyorsunuz kulaklıktan olduğum için, kulaklıkta olduğu için. Yani bu kadar. Günde toplamda iki video atarım. Öbürkü videomuzun konusu da Max Payne olacak. Bir. Ama demo versiyonu. Öbürkü versiyon paralı. Ben de demo yaptım. Max Payne bir demo. Sonra Max Payne iki demo. Zaten o ikisini demo olarak bitirdim. Bir de sizlere karşı olacak. Videoyu beğendiyseniz like atınız. Bu kadar. Ve videomuzun sonu geldi. Öbürkü videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.